Selam arkadaşlar. Bana gün bugün bayağı muazzam bir build yapacağım. Şimdi öncelikle karşı takım full kırılgan. Bakınız sonra Kraken, spoiler'ı vermeyeyim. Saldırı hızlı ve tek atan bir, eyvallah kardeşim. Maviye yardım edemedi, geldi buna yardım ediyor. Bak böyle adam helal olsun lan. Tabi biz de F F vermedik o yokken. Şimdi ben kırmızıyı aldım. Kraken mraken dedik. Karşı ormancı ne? Diana. Hmm. Ben Diana yerim. Ben seni yerim Mustafa. Neredesin lan? What? Lan ne alaka dedim. Adam topa genge çıkmış. Baba o adamı kesemen zor. Yani kolay kolay kesemen. Aynen de öyle oldu. Utanması. Helal olsun. Vallahi helal olsun. Bir de ben seni gel keseyim mavinde. Tamam, yampirimizi aldık. Bunun durumu ne? Oo, bunun durumu çok kötü. Bunun durumu harbiden çok kötü ve öldü. Ucu ucuna yetiştirdik. Aha bu da gitti. Vış. Aa mavi mavi mavi. Lan hayat bekle beni. Yetişir miyiz? altı yüz çarp atmıyor. Süper. Selamun aleyküm. Set hemen gör, hemen gör set. Hemen gel, hemen hemen. Kaçırma bu fırsatı. Aha. Süper, flash'ın yok. Sadece gideceğin yeri tahmin ediyoruz ve ölüyorsun. Alabilir misin lan onu benden? Öldüm ya. Aha. Ölmese öldürdüm biliyor musun? Zaten öleceğim gene de büyük ihtimal. Bir şansım var. Q'sunu kaçırırsa. Allah belanı versin. Şurada bıttırcık var mı? Var mı? Var var. Yok mu? Yok yok. Vallahi kaçtım. Kaçtım. Aa! Good morning arkadaşlar. Sabah oldu. Aa, bak böyle olunca ben şimdi tövbesim geliyor ama hani haksız mıyım arkadaşlar? Aha beyler altı oğlum bir dakika. Diana benim ormaya mı girmeye çalışıyor? Şunu öldürebilirsem bir bir şeyler oluyor bir dakika. Aha yampiri mampiri kampiri. Kampiri mampiri yampiri zung sağlam koydum. Zung bir de böyle koydum. Olsundu. Z yukarıda yedi level. Daha saldırı hızımız olmamış demek ki. Şuraya bir tarayalım. Beni görmeden şöyle sinsi sinsi geliyorum. Sinsice hayransınız baba. Ulti atacak gibiydi. Tamam, duvara Allah'tan geçemedi arkaya var ya. Böldüm, hala oyun içinden R P satın alan arkadaşlar için. Bakın burada dört yüz yetmiş üç T L, burada beş yüz T L. O yüzden daha fazla para vermeyin arkadaşlar. Hesap nokta com nokta tr'den alışveriş yapabilirsiniz. Benim güvencemde. Hem daha fazla R P veriyor hem de daha ucuza veriyor buradakilere kıyasla, haberiniz olsun. Onun dışında haftalık çekilişler var. R P, Valorant ve farklı oyunlarında bir sürü çekiliş var. Hepsi ücretsiz. Tek tıkla katılabiliyorsunuz. Benim çekilişim de tam olarak burada. Tüm linkler açıklama ve yorumda. Oradan kayıt olmayı unutmayın. İyi alışverişler diyorum. Şimdi buradan bir bot yaparız. Olayı tatlıya bağlarız. Geliyorum. Brand de biraz eli kolu tutmuyor ama yaparız bir şeyler. Kızlar geliyorum. on tane ping atayım oraya. Saldırın. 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 Saldırın artık. Saldırın artık. Saldırın artık. Saldırın artık. Adam sağ sol yapıyor abi.
Adam sağ sol yapıyor abi. Saldırın. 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 Koyayım ben tek mi oynuyorum bu oyunu? Saldırın. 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 <laughs> Saldırın, onu da dojlasaydım iyiydi de. Ama garip grup skill'i var, ben anlamıyorum ki ne geliyor. Moralim sıfır ya. Vallahi moralim sıfır ya. Neyse Hydra'ya çıkıyoruz şimdi, moral bozmuyoruz. Allah'ım sen bana sabır. Tamam bak saldırımız şu an okey gibi birazcık. Aha Dayan oraya gelmiş, geldim lan geldim lan, canım manın kalmadı ki değil mi? Canı manı kalmamış ki baba, bunu nasıl yapacağız? Orada şey attı, bu W atarsa ileri açılırsa ben bunu keserim. Hop. Aa kestim lan, ucu ucuna kestim lan. Vallahi billahi güzel güzel oldu bu. Tüm zorluklara rağmen ilerliyoruz. Ölmeyin lan. Lan geliyorum. Lan geliyorum, bu sefer yok ederim orayı. Ultim var. Ultisiz az önce yok ettim. Geldim geldim. Aha aha hayret. Hayret stun attı bu sefer. Hop. Bunun flash'ı yok, bir şey yok. iki üç. Tamam süper oldu bu. Şimdi E fullleyelim. Bu arada arkadaşlar video hoşunuza gidiyorsa şu an videoyu beğenirseniz sevinirim. Attığınız her like önemli. Üşenmeyelim lütfen. Abone olup hype da atabilirsiniz. Teşekkürler. Ha bizimkiler ejder alıyor. Hadi ben de gideyim yardım. Alev ejderidir. Geldim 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 geldim. Aha Z burada, Z burada. Ananı satayım lan. Lan gölgesini geç gördüm lan, atlayınca gördüm. Oğlum ultisi yoktu bunun sanki. Ulti attı. Tamam o üç iki bir. Allah Allah. Dönmesi lazımdı. Ben olsam dönerdim. Bak döndü. Gördün mü? Bam! Okey, devam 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 devam. Devam anasını satayım, devam. Q'yu yemeyelim. Ey yemeyelim. Bam! Var mı bir şey? Rise Mayz gel. Oğlum sen nasıl Rise'sin ya? Milletin atıp kaçıyor, uçup kaçıyor. Gel arkadan girdik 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 girdik, bize atacak onu, merak etme. Tamam Q'sunu da o ananı satayım, ne dayandım be kardeşim be. Vallahi çok güzel dayandın. Şöyle vuralım. Bir de öyle vuralım. Ne güzel çaldın onu. Onu çal salma, salmazsan topsun. Tamam. Güzel güzel güzel. Ana ana ana. Ulan oğlum hayvan evladı. Onların hepsini hamutladı. Güç lazım, güç. Hayvan. Bak bu da bunu almaya çalışıyor bak. Şimdi arkadaşlar Zed aşağıdaydı. Buna bir pusu kurabilirim. Zed burada bir şeyler dönüyor. Ben bir döneyim, ejderi kaldırdı. Nefes alamıyorum artık. <laughs> Göğsünün daraldığını hissediyoruz. Demek ki çalı totemli mi? Ejder görüyor muydu lan? Yok. Ejder'e fark etmiyor baba. Tamam ben buradan mid yapayım. Ölme lan, ulti atacak şimdi sana herhalde. Az sonra az sonra. Geldim geldim. Aha ulti attı. Aha vallahi ulti attım. Bam yemeden gittin. Gittin ellere gittin.
Tamam, bunu alayım bari de. Yapacak bir şey yok. Kapıştım kendimce. Şimdi ikinci item bu. Ayakkabı saldırı hızı. Bunu aldık, bunu aldık. Hydra'dan sonra çok fena güçleneceğiz beyler. Şu an bakmayın böyle olduğumuza. Rahatta kalın. Rahat olun. Beyler bir süredir oyunun sesi gelmiyor olabilir. Yanlışlıkla kapatmışım. Şu an açtım. Şu an oyunun sesi de geliyordur büyük ihtimal. Aha, gene aşağıda bir şey var. Gene bir şeyler dönüyor. Geliyorum lan. Baitle birazcık baitle yaparsın. Dayana. Tamam, çalıdan. Çalıdan geliyordum. Beni görmüyorlar. Gölgeye döner mi? Dönmez artık, çok geç. Geldim moruk. Hop güm. Sabitlendi. Ben de koydum işte, gördün mü? Gördün mü? Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Geç önüne, geç önüne. Ben atayım şeyi, sen de vur. Gerisi sende, yapacak bir şey yok daha. Bunun ötesi yok. Işından da geliyor zaten. Bam. Kaç. Bu ne lan? Bu nedir lo? Bu nedir lo? Hop. Sendeyim oğlum. İki gözüm benim. Bırakır mıyım seni ben? Olay budur ya. Oğlum gelin şu ejderi alalım ayrın ala. Ya da bota gidelim. Bot da full can. Hello. Hello. Oho, oho, gördün mü gücü? İşte bundan bahsediyorum. Asist bile alamadı adam. Oğlum vurma lan. Çok vurma lan. Vur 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 vur, süper. Uf, o ejderi almayacağım. Şimdi Zed gelecek anasını satayım. Tüy buradan ogün. Daha Hydra'yı bitireceğim. Sonra Talistar Karahasat. Hem saldırı hızımız olacak böyle. Hem böyle Hydra ile ekstra vuracağız. Hem de tek atacağız. Muhabbet tamamen bu. Ha, bir tane daha saldırı hızı çekebiliriz araya. O zaman daha dehşet bir şeyler olabilir. Bakacağız ona. Ya abi size inanamıyorum ben ya. Benim düşündüğümün yarışını düşünseniz zaten anlayacaksınız oraya bir şeyler olacağını. Tamam, şuradan dolaşalım. Allah. Üste gidiyor. Geri döner mi ona? Dönmedi. Döndü, kapışacaklar. O ne lan? Kapışacaklar abi. Bekleyin. Tamam. Süper. Asıl hedef bu. Ananı. Bu kötü oldu. Bu kötü oldu ama indirir miyim? İndiririm. İndirdik de. Flash attı adama bak ya. Yani Zed'e girseydim mi? Meyve. Şimdi bunu alalım. Bu saatten sonra harbi dehşet bir makineyiz. Zed çok konuşma. Sana fokuslanırsam oyunu silersin. Aa, bana diyor kill çalsın falan filan diyor. Beni kesemez diyor. Ya da kendi jungle'ına diyor, bilmiyorum. Aha, kuleyi indirdi. Ona şimdi beyler sürprizi görün. Sürprizi görün. Sürprizi. Süp. Aa, ultime girmiyor. Ultime girmiyor. Ultime girmiyor. Ultime giremedi adam. Anam. Hop şimdi girdi. Bak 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 bak. Olay tamamen bu kadar. altı yüz golladık. Beleş. Yapıştır. Şimdi top gidiyor. Topa çıkalım. Kurt bitmiyor. Oğlum harbi top gitmiş. Sen, sen çok iyiydin ya. Oğlum üç sıfırdın. Nasıl oynadı adamı da gördük, izledik. Oyunun en başında adam bir anda düştü oyundan. Totem var mı? Burada yok.
Kötü oldu bu birazcık. Bir tane daha saldırısı lazım. Bir tane daha saldırısı lazım. Vallahi. Tak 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 yapamadım. Hani vurdum ama olmadı. İnhi mi gitti? Zed'cim çok konuşma. Çok konuşma. Öldü diye hemen başka yerlere şey yapmaya çalışıyor. Döndüm. Bunu bitirdim. Sırada ebedi var. Bot geberdi. Benim kurt bitiyor. Hop bunu da aldık. Z bot. Bence bot. Bence bot. Hızlı bir şekilde geliyorum kurttan beraber. Taradım, aradım, taradım. Ultim olaydı iyiydi. Geldim kardeşim. Salma kendini. Sen süper bir adamsın be. Zung. Oha. Bunu da böyle keserim o zaman. Hiç gerek yok baba. Adım bile atmam lan. Gel. Gel gel. Tamam. Sen kaybedersin. Yemezler. Hop. Kaybeder miyiz? Hiç sıkıntı yok. Benim de ultim var. O arada vur. Vur stana sok bunu. Süpersin. Buna devam ederdik de ışından geliyor. Kaç. Mis gibi. Geldin mi? Gel, arkam var oğlum. Gelir miyim sana ben? Arkana gelirim ama. Arkan onu keserse. Sonra buraya gelirse. Olay budur abi ya. İstatiksik. İstatiksik. <laughs> Sel oynuyoruz. Tamam. Ne yaptık? Döndük bir tur direkt ebedinin parçasını almaya. Devam. Adam Q'dan çıkamadan ölüyor direkt. Aha. Yeni kek gördüm botta. Kek dediğim Lux. Kusura bakma. I'm sorry. Burada tarayıcı totem vardı. Orada o var. Buraya bir şey atıldı gene. Yapacak bir şey yok. Ultim yok. Ultim olaydı iyiydi. Tamam. Şuradan şöyle geçeyim biraderim ben dümenden. Sana destek olacağım. Merak etme. Ben buradayım. Ben buradayım. Korkma. Korkma. Hop. Of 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 of. O adam nereye kaçsın? Al baba kuleyi hızlıca. Topta bir şeyler oluyor ama halledersiniz bu elemanı. Bu eleman ne yapıyor orada ya? Geldim buraya. Bir şey yok. Kesin oğlum o adam çok yaşadı bile orada. Vallahi kaçıyor. Kaç. Ciddi mi la? Ciddi ciddi kaçabilecek mi oradan? Kaçamaması lazım. Ben en kötü ben yakalarım yani. Önüme bir şeyler çıkacak bu yolda büyük ihtimal ama. Oraya da desteğe giden takım arkadaşları vardır diye düşünüyorum. Hiç umurunda değillermiş. Vallahi umurunda değillermiş. Selamünaleyküm. Bam! O zaman olmadı mı? Bam! Bu da mı olmadı? Flash'in yoksa öldün. <laughs> Adam var ya, harbi diyorum çok sağlam kaçtı ama. Baba ben şuradan bir tüyeyim. Sonra Allah, bu adam güçlü ya. Yok olmaz. Gwen'e karşı çok vuramıyoruz çünkü canman kasıyor, bir şeyler yapıyor, anlamıyorum bu karakter. Lanet olası karakter. Zed'e vursaydım aynasını öldürdü. Yapın bir şeyler. Canları banları yok. Yapın bir şeyler abi. Allah. Aha. Aha süper. <laughs> Ne güzel kaçtı Zed'in oradan. Çok iyi beyler. Aşağıda Lux vardı ama kayboldu. Çıkar bir yerden şimdi. Ben bir şöyle turlayayım. Atakan da olabilirlerim. Şuraya bir yardım isteyeyim. Derken. Nereden kırdın da kaçtın onu ya? Aha. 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 Ölümüne geldi, ölümüne. Kendi geldi enayi. Tak. Buna da vurun. Hadi bunu da alacağım bu sefer. Vur baba. Vur baba, mallım anasını satayım. Aa.
Bu kaç oldu? Bu kaç oldu? Söveceğim bak, bu sefer söveceğim. Aa, hadi oğlum, ana, sen onu kes. Yeni Faker'ın takımının mid laner'ı sensin artık. Yakında ha. Wow. Şimdi iki tane ana itemimiz tamam. Şu çizmeye de saldırı hızını çevirelim. Bir tane daha saldırı hızı lazım. Bize güzel bir şey lazım. Tümü yapalım. Şöyle bir gelelim. Oo. Oo, sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun? Hem saldırı hızı hem vuruşumuzdan sonra ilave hasar. Tam bizlik item. Of. Neden bu kadar ciddisin? Michael Scofield. Geliyorum. Artık bir şeyler yapmamız lazım. Böyle olmaz. Aha, hala burada va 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 va. Tipe bak. Hala farm bitiyor. Sanıyor ki ben gideceğim buraya. Ama bilmiyor ki ben onun peşindeyim. Neredesin? Çık ortaya. Aha, orada mısın? Döndün mü kardeş? Döndün mü bir tanem? Hile var diyecek şimdi. Nasıl gördü beni diyecek. <laughs> İyi sövüyor bari, hile demedi. Lan oğlum lan mitte neler oluyor lan? Yapmayın bunu kendinize. Yapma oğlum. Yapma. Yapma, gitti güzelim çocuk gitti. Ben bu çocuktan uzak durmaya çalışıyorum. Bu çocuk çıkıyor karşıma benim. Benim kuşlarımı alıyorlar şu an. Ona görünmeden şöyle gelsem diyeceğim de. Kuşlar gitti. Aşk bitti. Kırmızıyı aldık. Buradan buraya. on altı yapalım bari kendimizi. Biraz sonra baron fight'ı döner. Gelin bakayım buraya. Aha, harbi buradaymış lan. Ölü lan adamı öldüremeden öldürme. Vallahi adam çıktı önümüze. Tehlikeli sularda yüzüyoruz. Sıkıntı. Yok, girmeyelim içeri. Girme oğlum içeri o kadar. Karşına canım manın da yok. Aha. Ya sen nasıl bir insansın ya? Kalkan almış şunun tipe. Şuna bir Q atsana moruk, görüyor musun burayı? Sen ne yapıyorsun o canına ya? Dön dön. Dön, ben bile korkuyorum gezerken. Ha buradalar, oradalar, buradalar, her yerdeler. Af mı kaldılar diyeceğim de yo bak sete gitmişler, gördün mü? Takım. Takım. Takımın içinden geçtiler. Hop. İyi kendini öldürdü yemin ederim. Vur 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 vur. Zed'in ultisine geberdik. Bu buraya ultiyle gelmiş. Güzel. on numara. Alabilir misiniz kuleyi? Alın. Minyon minyon da yok, kalmamış. Neyse benim item bitti. Biraz daha tanklaşıyoruz. Ya da dönün barona girin, ben de geleyim. Tamam. İnhi alıyorlar alabilirlerse. Aynen. Şimdi şu an aldılar. Okey. Kızlar korkmayın, geliyorum. Valla bu maçı kaybetsem de atarım. Dehşet oynuyoruz. Dehşet oluyor her şey. Bakalım. Gördüm onu, gördüm onu. Sen de çaktırma, çok çaktırma kendine. Ben pozisyonumu koruyorum. Adamlar da koruyor pozisyonunu. Baron dönecek ya. O baron fight'ı dönecek. Ya gizliden gizliye bir şeyler olacak burada. Aha, ejder gitti. Aha. Aha.
Vay vay bebeğim, hiçbir şey yapamadan nasıl öldürdüm ama. Ha? Dayan arkadan geliyor. Gel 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 güzelim. Gel, hiç acımayacak. Tamam, vurun, vurabildiğinizi vurun. Sonra kaçın. Sonra kaçın baba. Tamam. Hop, yemeyiz onu. Ryze bir şeyler yap Ryze. Hadi oğlum. At stun'ı ha. Gitsin. Devam devam devam. Ona bir şey yapamam. Çok güzelsiniz. Alın baba kuleyi. Bu kadar be. Oynadık ama ha. Al kuleyi. Vur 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 vur. Başka bir şey alınabilir mi? Devamı var mı? İtem var. Tamam çık ya çık. Bir cacık olmaz buradan. Baron alabiliriz belki. Bir döneyim de ben. Ha, ultiyi attın. Kaç lan kaç, geliyorlar. Kaç, bize geliyorlar. Bak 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 bak. Aczede bak. Şimdi aldık aldık. Hadi gelin bakalım. Evet kızlar, miniye bakıyoruz. Bir şey yok yakınlarda. Güveni kesmemiz lazım. Şuraya şuraya dur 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 dur. Siz buradan, ben buradan. Geliyor geliyor geliyor. Aha lan lan lan. Tam buraya geliyor, süper. İyi yakaladık en azından. Şimdi baron yapabiliriz. Ya da karşıma Gwen çıkacak. Şurada bir yerde çıkmadı. Girin barona, iki üç kişi botta. Rahat alırız, rahat alırız. Tamam, set kesti. Bir kişi. Oo, hepsi botta. Çok rahat alırız burayı. Tamam, hayırlı olsun baron. Yarın şimdi midden. Tamam, seti gebertmiş olabilirler. Problem yok. O ne lan? Oğlum korktum lan. Dayı ne yapıyorsun ya? Ses duydum var ya, bir şeyler bir şeyler bana saldırıyor dedim. Evet. Aha bugüncüler. Aha bu satıyor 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 satıyor. Satmıyormuş satmıyormuş satmıyormuş. O zaman onu böyle öldüreyim diyecektim. Kule bana vuruyor. Tüh, sıçayım bacağıma. Kaç. Kaç, önüme geç, önüme geç, önüme geç artık he. Satıyor sandım lan. Ne kaldı? Hiçbir şeyimiz kalmadı burada. Ne yapıyoruz biz burada? Ben gel sana böyle bir koyayım. Ah lan, öldürüyordum ha. <laughs> Vursan oğlum kuleye. Ay hiçbir şeyimiz kalmadı ya. Çık. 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 Tüh, tutsaydı. Kaç. Kaç. Ananı satayım, ucundan girdim yemin ediyorum. Gidiyordum lan. Aha, gel gel gel. Madem canımızı fullledik. Devam ya, ne dönmesi. Onlar bizi dönecek sanacaklar. Şuraya bak hele. Olayın özü burada zaten. Taktik değiştiriyoruz. Lan gel, kim görüyor burayı? Kamil. Kamiller. Selamünaleyküm. Oo, bir Q atabilir. İmza alabilir miyim? Öldüm. Sen halledersin gerisini. İnanıyorum ben sana. Senden de hasar çıkmıyor. Sen nasıl bir karaktersin ya? Heh. Thomas o da bana kalıyordu.
Oğlum Gwen inhi abi uçurmuş lan inhiyi. What? Baba gözünü şimdi mide dikti herhalde. Bir şeyler planlıyor, topa çıkıyor topa. Çakala bak. Bu ne lan? Bu nedir lan? Neredesin lan? Benim karşıma çık oğlum, milleti esir etme orada. Nereye gittin? Neredesin oğlum, neredesin? Burada değilsin. Dönmüş herhalde. Gelin beyler. Hadi yapıyoruz bir şeyler. Şunu kırdım, burada yok, orada yok. O ne yapıyor? Sen ne yaparsın atom karınca? Bay bay. Çok seri oldu. Ejder gitti. Varsın gitsin. Sıkıntı yok. Görüş yok. Atlayalım anasını satayım. Hadi kim çıkacak buradan? Adam burada değil. Aha. Zed burada. Zed'i nereden yakalarız? Soldan yakalarız. Soldan destek gelirse onları keseriz. Diana arkada gördüm. Aha Gwen burada. Şimdi bak buraya gider gibi yapıyorum. Yemedi. Yemedi. Diana buradaydı oğlum. Diana Diana bak gördüm gördüm. Gördüm. Kaçar mı benden? Bu ne yaptı lan o? Yampiri mi aldı? Bir şey mi yaptı anlamadım. Harbi herkes bir tarafta oynuyor sizin şu an. Onun diyorum. Bence de toplanın. Yakalanmayın. Sen yakalanıyorsun. Sen yakalandın. Aman Allah'ım. Oo, flash atmayacağım. Ulti atıyorum dayı. Şunu indirelim. Tak geber oğlum, sağlam vuruyor ya. Vallahi eleman sağlam vuruyor. Oğlum ölürsek buradan yukarıdan oyun biter. Bu tek. Biriniz tutsun orayı. Buraya gelin, buraya sığırlar. Bir tane sığır. Üç tane sığır. Bak oyun bitecek. Bitirebilir mi lan? Bitiremez değil mi ya? Oğlum bitirir bitirir şimdi bak. Lan ne yardım istiyorsun, adamı kesemiyor musun sen? Şaka mı? Şaka mı? Kesti. Zar zoruna kesti. İnhibit'in canı yok. Oho. Bizim takım da ayrı bir salak. Vallahi billahi. İnhi kulesi varken soldaki kulelere vuruyorlar. Ben anlamıyorum ya. Şimdi kuleler devreye girene kadar tuttuk abi. İnhi kule. Vallahi tuttuk. Adam madam çıkmasın bir yerden. Baron on dokuz saniye. Baron almamız lazım. O sırada bitirebilirler. Set dön set dön. Git git oradan git. Ha, buradan da biri çıksın öldürsün seni. En kafasını. Faiz yardım istiyor. Kim geliyor abi? Sakin olun abi, kapışmayın. Benim elim base'de. Direkt base atacağım. Aha. Bak bastım, geliyorum. Geliyorum geliyorum geliyorum. Tamam süper. Ne oldu lan ona öyle? Tamam. Burada işleri mi? İşleri de bana. İşleri de geliyorum. Hızlı geliyorum. Geliyorum lan, hızlı geliyorum. Çok güzelsin. Çok tamam, daha zorlama, daha zorlama. Gerisi bende, daha zorlama. Öleceksin şimdi. Bu nasıl bir oyun ya? Nasıl bir oyun içinde? Ha, bu da burada bunu gebertiyor. Bizim devreye girer misiniz artık kuleler? Ha, gel barona girelim biz de Ezreal. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. İyi görüş yok, bir şey yok. Vur, köpek gibi vuruyorum, vur. Tutun oğlum, girin artık lan. Önceden şu kuleler yok diyor. Harbi sıkıntıymış lan. Devreye girmiyordu falan. Ya senin kalkanına sokacağım şimdi ya. Oo, uzaklardan gelen bir ses vardır ay sesiniz. Aha, Diana bitirmeye gidiyor. Tutarsın de, tutarım de, ne olur de. Tam inhibitör devreye girdi. Of.
Hay Allah'ım, hay Allah'ım. Ölmüyor ki adam oğlum, büyü direnci almış adam. Tamam gelin kuleler devrede, gelin. Baron alalım artık. Karşı ormancı ölü. Vur yap bir şeyler, Jhin de botta. Vursan oğlum, nereye gidiyorsun? Aha Ryze oyundan düştü. Şaka mı? Şaka mı? Şaka mı? Terk et burayı ogün. <laughs> Kaybedeceğiz değil mi biz bu oyunu ya? Biz bu oyunu harbi kaybedeceğiz değil mi ya? Vallahi kaybediyoruz. Evet, bir kişi eksiyiz şu an. Hayır, totem yok. O zımbırtı beni görmüyorsa alıyoruz şu an. Tamam, zımbırtı bitti. Vur. Vur Allah için vur. Adamlar ejderin şeyini aldı. Vur ulan, vur ulan, vur. Tamam dön şimdi. Set mide gel. Set mide gel yazıldı. Allah Allah Allah. Buradalar. Vurun lan ikisine birden lan. Vurun lan. Çok güzel. Ananı. Artık değil, artık değil. Bir şeyler yapın. Bir şeyler yapın. Kırılgan. Abi sen niye hala bottasın? Ne arıyorsun burada? Ne? Nereye kadar split? Ne kadar kasacaksın kardeşim? on sekizsin artık daha. Set neden bizde gelmiyorsun ya? Tamam he, itici he, omurga kıran almışsın. İtiyorsun, tek itiyorsun, anladık. Dön, oyun bitiyor. Lan bitir. Lan oyun bitiyor oyun. Dön dön. Bu oyunun kaderi cidden böyle mi olacak abi? Evet, oyunun kaderini izliyoruz şu an. Bu salağın ellerinde oyunun kaderi. İki tane kuleyi verdik gene boş yere.
İnhibitörün havaya uçtu.
Ben olsam ben de niye bırak bitirsin abi, bitirsin. Mücadele edecek neyimiz kaldı ki? Ha, ışından da geliyor zaten. O da kalmayacak birazdan. Kim geliyor? Kırınca gelebiliyor mu lan? Bastım ultiye, bastım, merak etmeyin, vurun. E vurun a**ına koyayım, e vurun, bir şeyler yapın. Diret abi bırak, vallahi kaybedelim. Gram hak etmedik biz bu maçı. Daha doğrusu bizim takımdakiler hak etmedi. Boş ver. İyi oldu. Daha ne yapılabilir ki? Evet arkadaşlar, çıkarken aşağıdan videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Sağdan dünkü videoya gidebilirsiniz. Yorum atarak takımdakilere bir şey yazabilirsiniz. Görüşmek üzere, yarın öpüyorum. Bay bay.